Aldım arkadaşlar, aldım. Bir adet güzel bir kefal geliyor. Zıplattım. Kaçtı mı? Kaçtı be. Aldım. Bayağı da iri bir şey. Yavaş yavaş çekeceğim bu sefer arkadaşlar. İri bir şey derken öyle iri bir şey yani. Aa, kaçma kaçma oğlum, kaçma kaçma, yavaş yavaş gel. Güzel. Kaçma, geldi arkadaşlar. Evet. Sonunda aldım. İki tane kaçırdıktan sonra arkadaşlar güzel bir sarı kulak aldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Aldım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım dostlarım bir tane daha. Hadi bakalım. Düşürmezsek. Şöyle yavaş yavaş çekelim. Hoppala. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Devam. Of. Aldım arkadaşlar gene.
Hadi bakalım. Üçüncü kefalimizi de aldık. Dostlarım, üçü de sarı kulak. Şöyle. Güzel boylar arkadaşlar. Fena değil boylarımız. Aldım. Deminki vuruşta aldım aslında. Ama gene de o boşluğu verdim arkadaşlar. Dördüncü balığımız. Hadi bakalım. Bu da sarı kulak. Evet, bu da sarı kulak arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar güzel bir balık aldım. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım. Kaldırabilirsek bunu ne mutlu bize. Şöyle biraz daha dikelim. Çok güzel bir balık arkadaşlar. Muhtemelen çıkmadı, hala su yüzüne çıkmadı. Gezdiriyor oltayı gördüğünüz gibi. Hop. Evet. Aşağı yukarı arkadaşlar yarım kiloluk bir kefal. Evet. Yarım kilo yoksa da yakındır diyeceğim ama siz görün. Biraz fazla mı salladım acaba yarım kilo buna diyerek. Hadi bakalım. Aldığımız şu ana kadarki en iyi balık. Arkadaşlar şimdi bir tane daha aldım. Onun videosunu çekemedim. Kapalıymış kamera. Belki şimdi bir tane daha alırım.
Evet, güneş yeni doğuyor arkadaşlar bu arada. Güneşin doğumuyla birlikte kefal avı yapmaya başladık. Of. Kaçtı. Aldım. Aldım. Evet, ufak bir boy. Çok da ufak değil ama fena değil yani. Orta boy. Bu sarı kulaklar zaten arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Güzel bir balık daha. Ha? Burada da aynı ya. Bir iki atıştır yok. Oh, aldım arkadaşlar. Tek atışta aldım bunu. Tek vuruş, ilk zımba. Deniz inanılmaz güzel. Çok güzel coşturuyor. Bu ne balığı ya? Bu nasıl bir kefal? Abi, iskorpite bak, kocaman. İskorpit geldi arkadaşlar.